Evet, değerli basın mensupları, Aydın'da yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökan Zeybek, il başkanımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve büyükşehir belediye başkanlarımızla birlikte Baba Ocağı'ndayız. Bugün bir değerlendirme toplantısı yaptık. Hepinizin malumu birkaç gündür bir dedikoduyla başlayıp bugün sonuçlanacağını düşündüğümüz Aydın'ı ve partimizi yakından ilgilendiren bir olayla ilgili buradayız. Arkadaşlar, yakın bir zamanda Cumhuriyet Halk Partisi başta belediyelerimiz olmak üzere partimiz ciddi bir tehdit ve adeta işgal altında. İktidar Partisi 31 Mart seçim sonuçlarını hazmedemeyip ve o günden bu yana partimizin yükselişini, birinciliğini kalıcılaştırmasını hazmedemeyip partimizin bütün kurullarına, yöneticilerine ve başta belediye başkanlarımıza şafak operasyonları düzenlemiş. Esenyurt'la başlayan, İstanbul Büyükşehir'le devam eden 14 tane belediye başkanımızı zindanlara atmıştır. Ve bugün görüyoruz ki iktidar partisinin belediyemize yönelik, belediye başkanlarımıza yönelik operasyonları tür değiştirmiş, şekil değiştirmiştir. Önceden yalanla, iftirayla, şafak operasyonlarıyla başlayan operasyonlar bugün şekil değiştirerek tehditle transfere dönüşmüştür. Aydın bunun ilk örneğini yaşıyor. Arkadaşlar, tabii bu değişiklik için bir zayıf halka lazım. Ne yazık ki o zayıf halkayı da Aydın'da bulmuşlardır. Ben aracılığınızla AKP'ye katılmak yerine cezaevine içeriye tıkılmayı yeğleyen, seçen 14 aslan yürek onurlu belediye başkanımızı buradan selamlıyorum. Arkadaşlar, dün akşamdan bu yana Büyükşehir Belediyesi'nin daire başkanları ve belediye başkanı, parti üyemiz olup gençlik kollarında çalışan üyelerimize dönük sistemli bir şekilde işten atma tehdidiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifaya zorlanmışlardır.
Şunu hatırlatayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Aydın'da bugün itibariyle 49.481 tane üyesi vardır. Tam bir yıl önce üye kampanyamız başlamadan önce bu rakam 26 binlerdeydi. Yani %50'ye yakın bir artışla Aydın'ı da Türkiye ortalamasında üye artışı sağlamış durumdayız. Ben aracılığınızla iki çağrıda bulunmak istiyorum. Birincisi, işten çıkarma tehdidiyle işini ağlaya ağlaya istemeden bırakmak zorunda kalıp partiden istifa eden arkadaşlarımıza çağrıda bulunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri dönün. Baba evine geri dönün. Bilin ki burası hiç kimseyi aç ya da açıkta bırakmayacaktır. İkinci çağrım da şu anda Aydın'da 49.481 üyemizedir. Bu darbeye karşı, bu ihanete karşı durup bir cevap vererek her üyemizin yanına partimize bugüne kadar üye olmamış bir kişiyi partimize kazandırmasını, üye yapmasını bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, burası Aydın. Cumhuriyet Halk Partisi yıllardır Aydın'ı yerelde yönetti. Yönetmeye de devam edecek. Cumhuriyet Halk Partisi Aydın'da kişilerle var olmadı, kişilerle de yok olmayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gücü sayesinde yıllardır topuklu Efe naraları atanlar önüne bir dosya koyduğu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nden topuklayıp gidip AKP saflarına ne yazık ki katılmayı tercih etme noktasına gelmişlerdir. Bugünler geçecek. Cumhuriyet Halk Partisi Aydın'da da Türkiye'de de birinciliğini yükselterek devam edecek. İlk seçimde kuşkusuz iktidar olacak. Ama bugünlerden geriye bir şey kalacak. Hatta iki şey kalacak. Birisi bedel ödeyip, baba evini terk etmeyip, onurlu davranan, mücadelesine mücadele katan üyelerimiz, yöneticilerimiz, belediye başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimiz olacak. Ve unutulmayan diğer şey de ihanet edenler, hainler. İki şeyi unutmayacağız. Hainlerle direnenleri asla ve asla unutmayacağız. Ben bu duygularla hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Konuyla ilgili detaylı açıklama yapmak üzere mikrofonu değerli Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek'e bırakıyorum.
Evet, değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, bugün Aydın Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda 10 belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz ve ilçe belediye meclis üyelerimizle bir durum değerlendirmesi yaptık. Buradan bir aldığımız kararı da ifade etmek istiyorum. Bugüne kadar maalesef Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde oluşturulmamış olan grup başkan vekilliği, grup sözcülüğü, grup saymanlığı ve grup yönetim kurulu üyelikleri içinde bir seçim yaptık. Oy birliğiyle de ismini açıklayacağım arkadaşlarımız yarından itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nin Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde eşgüdümü sağlamak, Aydın halkının beklentilerine cevap vermek, belediye hizmetlerinin eksiksiz yapılabilmesi konusunda sokağın sesini kürsüden ifade etmek üzere seçilmişlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde Grup Başkan Vekilliğine Kuşadası Belediye Başkanımız Ömer Başkanımız, grup sözcülüğüne de Efeler Belediye Başkanımız Anıl Başkanımız seçilmiştir. Bir grup odası ihtiyacı hemen ortaya çıkmıştır ve bunu yarından itibaren arkadaşlarımız gündeme getireceklerdir. Değerli arkadaşlar, 30 Ekim tarihinde Esenyurt'la başlayan Aziz İhsan Aktaş dosyası diye tarif edilen suç örgütünün lideri, sonrasında iftiracı ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelere iftira atmak üzere oluşmuş olan yapılanmanın Aydın ayağıyla ilgili ise bazı gelişmeler oldu. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde gözaltı ve tutuklamalar olduğunda ben Sayın Çerçioğlu'nu telefonla arayarak Aziz İhsan Aktaş'ın muhtelif tarihlerde kendisine ya da ortağı olduğu şirketler eliyle Aydın Büyükşehir Belediyesi'nden almış olduğu ihalelerle ilgili bir değerlendirme ihtiyacı hissettim ve bu konuda bilgi aldım. Bu konuyla ilgili soruşturmaya konu olabilecek bir eksiklik olup olmadığını bizzat sordum. 2016 yılında Bilginay firmasıyla, Barka temizlik firmasıyla, başka isimli firmalarla alınmış olan ihaleler sebebiyle belediye başkanının büyük bir tedirginlik içinde olduğunu belirtmek istiyorum. Daha da ileri giderek böyle bir durumda adeta kendisinin de benzer bir biçim ile gözaltına alınmasını asla kaldıramayacağını da açıkça ifade ettiğini huzurunuzda belirtmek istiyorum. Görünen o ki belediye başkanımız kendisi bir takım arayışlar içine girmiş. Aydın'da toplumun %50,5'unun oyuyla Bir kez daha seçildiği Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olmayı kendi pozisyonunu korumak ve yönetmekte oldukları şirketlerin çıkarlarını korumaya tercih etmiştir. Milletin iradesi her zaman hakim olacaktır. Bugün burada 10 belediye başkanımızla birlikte sizin huzurunuzdayız. Genel Başkan Yardımcımız, Parti Meclis üyemiz, milletvekilimiz, il başkanımızla birlikte yeni seçtiğimiz grup yapılanmasıyla birlikte şunu belirtmek istiyorum. Sizin huzurunuzda belirtmek istiyorum. Siyasi partilerde yer değiştirmek olur ama belediye çalışanlarının doğrudan doğruya belediye başkanıyla birlikte siyasi görüşlerini aynı gün içinde değiştirme iradelerini anlamak mümkün değildir. Ben görevleri dolayısıyla ekmeğinden olmak korkusuyla <clears throat> istifa eden arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Ensar Bey'in söylediği gibi daha bir yıl içinde 26 binden 50 bine ulaşan üye sayımızı daha da arttıracağız. Ama şunu da belirteyim ki önümüzdeki günlerde mutlak surette Cumhuriyet Halk Partisi Aydın'a çok güçlü bir biçimiyle gelecek ve buradaki milletin vermiş olduğu oyun iradenin mutlaka takibini yapacaktır. Yine ilçe belediye başkanlarımızdan hizmetleri şimdi daha fazlalaştırmasını, halka dönük hizmetlerin daha da yaygınlaşmasını, eşgüdümün sağlanmasını ve işbirliğinin de kalıcı hale getirilmesini mutlaka sağlamalarını istedik. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı belli ki sadece kendisi geçmiyor, beraberinde etkilediği belediye başkanlarını ve bir kısım belediye meclis üyesini de AK Parti'ye götürmek istiyorlar. Değerli arkadaşlar, 65 haftadır Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi de Aydın'da bugün yapılacak olan bir milletvekili seçiminde de AK Parti'nin fersah fersah üstünde oy alacağı ortadadır. 8 tane milletvekilinin Sayın İl Başkanımıza da ifade ettik. Artık bizim hedefimiz 6 tane milletvekilini kazanacak bir çalışmayı ve performansı ortaya koymasıdır. Son Temmuz ayı anketleri de bu sonucun çıkabileceğini bize göstermektedir. Bir başka olay da şudur. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın izlediği yolun çıkar bir yol olmadığını, bu yolla kendisini bugün için iktidarın kollarına teslim etmekle, iktidar partisine geçmekle belki hakkında açılacak olan soruşturmalardan imtina edeceğini düşünebilir. Ama şunu unutmasın ki Aydın'da insan içine çıkamayacağını herkes ona gösterecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temiz oylarıyla, helal oylarıyla seçilip Bizim bütün gücümüzle Cumhurbaşkanı adayımızın cezaevinde 14 tane belediye başkanımızın, yüzlerce bürokratımızın ve siyasetçimizin, milletvekilimizin, parti meclis üyemizin cezaevinde bedel ödediği bir dönemde şahsi çıkar, ikbal ve gelecek iddiasıyla hem de en fazla rekabet ettiğimiz iktidar partisine gidiyor olmasını gerçekten Aydın halkına anlatamayacağını buradan ifade etmek istiyorum. Bugünler geçecek. Bugünlerden geriye bir direnenler kalacak ki burada hepsi Büyükşehir Meclis üyelerimiz, ilçe belediye meclis üyelerimiz ve 49 bin tane üyemizle birlikte bu mücadeleyi sayımızı arttırarak devam edeceğiz. Ama siz şunu bilin ki AK Parti'ye giden belediye başkanlarının ya da meclis üyelerinin siyasi ömürleri sadece ve sadece bir sonraki seçime kadar olacaktır. Tıpkı bundan önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş belediye başkanları nasıl ki parti adayı yapmadığında başka yerlere gittiklerinde siyasette siyasi ömürleri sona erdiyse benzer bir durum ortaya çıkacaktır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de savcılar eliyle yürüttüğü operasyonlarla kazanamadığı bölgelerde belediye elde etmek girişimini de hayretle ve gülerek karşılamak istiyorum. Ege bölgesinde bir tek il belediyesi kazanamayan, nüfusu 100 binin üzerinde olan bir tek ilçe belediyesini kazanamayan Adalet ve Kalkınma Partisi savcılık ya da soruşturma tehditleriyle elde edeceği belediyelerle eğer iktidarda olacağını düşünüyor ise onlara buradan bir çağrı yapmak istiyorum. O zaman er mi yaman, bey mi yaman görelim. Bizim Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleriyle ilgili çağrımızı bir kez daha Aydın'dan test edelim. Gelin ülkede erken seçim sandığını koyunuz ve o zaman siz Ege bölgesinde olduğu gibi Türkiye'nin 7 bölgesinde de kazandığınız belediyeleri de tek tek kaybedeceğinizi çok net olarak ortaya çıkaracaksınız. Şunu da belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreler süreci başlamıştır. Biz Ensar Aytekin arkadaşımızla ve il başkanımızla diğer arkadaşlarla yaptığımız görüşmede şunu söyledik. Özlem Çerçioğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifaya zorladığı üye sayısından çok daha fazlasını birkaç gün içinde partiye katma konusunda da bir kampanyayı başlatacağımızı belirtmek istiyorum. Son olarak da belediyede çalışan bürokratlara sizi tek tek not ediyoruz. Bu sabahleyin odanıza çağırıp tehditle aç e-devletini, istifanı yap, fotokopisini, fotoğrafını bana göster diyen bürokratlara söylüyorum. Tek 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 sizinleri not ettik.
Siz tarihe kara bir leke olarak geçtiniz. Bu yaptıklarınızın yanınıza kar olarak kalacağını düşünüyorsanız aldanıyorsunuz. Gün gelecek, devran dönecek, sizler de tek tek hesap vereceksiniz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'i Grup Başkan Vekili olarak açıkladınız.
Evet.
Şüphesiz bu Aydın kamuoyunda 2029 yılında yapılacak yerel seçimlerde Ömer Günel'in Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı şeklinde yorumlanacak. Neler söylersiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzde bir kurultayı var. Bu kurultaydan sonra 2028 yılında bir olağan kurultay takvimimiz daha var. 2029 seçimlerine bugünkü parti yönetimi mi, kadrolar değişerek yeni yöneticiler mi gelir? Onlar nasıl bir değerlendirme yapamaz? Onu kestirmek çok güç. Ama Kuşadası Belediye Başkanı tıpkı bütün 10 tane belediye başkanımızın tamamı performanslarını yükseltmek ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de geleneğinde olduğu biçimiyle büyükşehir adaylarının ilçe belediye başkan arasından seçilme geleneğine de uygun bir davranış gerçekleşebilir. Ama bu bugünün konusu değil. Biz son noktada en başarılı belediye başkanımızın toplumda en yüksek karşılığı bulan, seçmende en fazla anketlerde ve sokakta karşılık bulan belediye başkanlarımızı aday yaptığımızı bilmenizi isterim. Şunu da unutmamak gerekir ki Sayın Özlem Çerçioğlu bizim 2024 yılının Aralık ayında tüm Türkiye'de yaptığımız anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin 31 Mart oylarımız %38'di. Bir yerel seçim olması durumunda %48 oy alacaktık. Vatandaş memnuniyet oranımız %58'e çıkmıştı. Ama Aydın'da maalesef oylarımızda, anket oylarımızda 2024 31 Mart'ına göre bir düşme vardı. Bu düşmeyi de biz anket sonuçlarını kendisine de vermiştik. Bizzat üzerinde de bir tartışma yapmıştık. Yaptığı kimi yanlışlardan uzak durması gerektiğini, ilçeler arasında ayrım yapmaması gerektiğini, insanlar arasında ayrım yapmaması gerektiğini de kendisine uyarmıştık. Yani zaten performansıyla bizim de dönem dönem Aydın'la ilgili yaptığımız performanslarda da performansının düşmekte olduğunu görüyoruz. Şu kadarını söyleyeyim. Bizim o yaptığımız ankette Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu Aydın'da %65'in üzerinde bir oy desteğine ulaşırken Sayın Çerçioğlu bunun 16-17 puan altında kaldığını da belirtmek isterim.
Sayın Başkan, bu bir günlük süre içerisinde Özlem Hanım'la hiç görüştünüz mü?
Başkanım 2002 yılından bu yana
İddialar olduğunda. Bu iddialar ortaya çıktığında Özlem Hanım'la bir görüşme imkanınız oldu mu hiç?
Özlem Hanım'la en son yaptığımız görüşmede Aziz İhsan Aktaş dosyaları ile ilgili sıkıntıya yol açacak bir konu olup olmadığını sordum. O da kendisinin bu konularla ilgili bir problem olmadığını söyledi ama görünen o ki önümüzdeki günlerde daha açık biçimiyle ortaya çıkacak ki bu konularla ilgili ciddi bir baskıya maruz kaldı ve AKP'ye geçmesinin son birkaç gün içinde zaten telefon trafiği kopmuştu.
Ulaşamadınız mı? Telefonu mu açmadı? Böyle bir süreç var mı?
Efendim, istifası Sayın Çerçioğlu'nun ulaştı mı resmi olarak il başkanlığına bu konuda?
Sayın Zeybek.
Onu kendisi açıklama yapmadı ama bize henüz ulaşan bir istifa metni yok.
Başkanım, 2002 yılından bu yana milletvekili Aydın Belediyesi ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevi yapan Özlem Çerçioğlu'nun gidişini bir kayıp olarak değerlendiriyor musunuz?
Sayın Zeybek,
Bunun dışında 3 ilçe belediyesinde AK Parti'ye geçeceği iddiaları var.
Her gidiş bir kayıptır, her katılım bir kazançtır. Ama şu kadarını söyleyeyim, belediye başkanlarımız ve siyaset yapan bütün kadrolarımız millete hizmet etmeyi, ticaret yapmanın önüne mutlaka almaları gerektiği bir kez daha ortaya çıktı. Biz tabii 2024 yılı yerel seçimlerinde Sayın Çerçioğlu'nu aday yaparken aslında önceki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendi adaylığını Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Özlem Çerçioğlu'nun adaylığını erkenden açıklamasına bizim de önceki dönemin alınmış olan kararını bir devamlılık gereği sürdürme irademiz dolayısıyla bu karar alınmıştı. Yani hepiniz de biliyorsunuz ki Aydın'da Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün çıkaracağı bir aday o günde o seçimi kazanacaktı. Yani tarih boyunca kazanmadığımız Manisa'yı, Kütahya'yı, Afyonkarahisar'ı, Balıkesir'i, Bursa'yı kazanırken herhalde Aydın'da bir riskimiz olmadığını herkesin bilmesi gerekir. Ama biz partide kurumsal devamlılığa son derece saygı gösteriyoruz. Önceki yönetimin almış olduğu bu tür 3 adayla ilgili de herhangi bir tartışmaya yol açmadan ilk toplantımızda da adaylıklarını açıklamıştık.
Sayın Zeybek, Atilla Dağıstan, Manşet Gazetesi. Partinin il örgütünde temizlik yapılacak mı? Örneğin ilçe başkanı Süha Bayırlı'nın durumuna bir açıklık getirir misiniz? Gerçi genel başkanımız bir açıklama yapmış ama bir de sizden duyalım bunu.
O benim alanım değil ama Sayın Genel Başkan'ın açıklaması bence son derece açık ve net, ne olduğunu herkes anladı. Onun gereği yapılacaktır.
Zaten istemiyorduk. Gitmesi iyi oldu demek mi istiyorsunuz şu an?
Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nde örgütlerle ilgili örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız var. Örgütlerle ilgili kısım sorusunu kendisine sormanızı tavsiye ederim.
Hayır, aday göstermek istemiyorduk zaten dediniz ya. Zaten istemiyorduk aday yani başkan olmasını. Gitmesi iyi
Evet.
Özlem Hanım'ı söyle. Özlem Hanım'ı söyle. Söylenmedi.
Ay biz arkadaşlar hiçbir arkadaşımızın gitmesini istemeyiz. Biz daha pazar günü Yozgat Bağdın Belediye Başkanlığı Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılım törenini yaptık. Sayın Muharrem İnce Memleket Partisi'nin genel başkanı olarak geçtiğimiz günlerde partimize katıldı. Memleket Partisi bütün kadrolarıyla, yöneticiyle birlikte yaklaşık 200 bin üyesiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılma kararını aldı. Biz tabii ki büyümek istiyoruz. Tıpkı üye sayımızı 1 milyon 200'den 2 milyona çıkardığımız gibi belediye başkan sayımızın artmasını istiyoruz. Her gidiş bir kayıptır. Bunu belirtmek isterim.
Sayın Başkan, önceki dönem Efeler Belediye Başkanları Erdal Savaş Manşet Gazetesi.
Gazetecimiz. Buyurun.
Önceki dönem Efeler Belediye Başkanları Mesut Özakcan ve Fatih Atay, Özlem Çerçioğlu tarafından baskıya uğradıklarını, mobbinge uğradıklarını öne sürerek partilerinden istifa edip başka partilerden aday olmuşlardı. Benzer bir durum şimdi Özlem Çerçioğlu kanadında var. Genel merkezin kendisini yalnız bıraktığını, bir türlü doğru iletişimi kuramadıklarını ifade etti birçok kez. Keza sizin isminiz de geçti. Süha Bayırlı biraz önce Atilla Aslan bahsetti. Bir açıklamasında doğrudan sizin isminizi vererek Sultanhisar Belediye Başkanı üzerinden sizi suçladılar. Gerçekten Özlem Çerçioğlu yalnız mı bırakıldı? Ayrıca CHP Genel Merkezi'nde Kılıçdaroğlu ekibinin tasfiyesine yönelik bir hareket var.
Değerli arkadaşlar, Sultanhisar Belediye Başkanı'nın süreci bir disiplin soruşturması sonucunda Yüksek Disiplin Kurulu tarafından geçici olarak partiden ihraç edilmişti ama süreliydi o. Bir yıllık bir geçici ihraçtı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, mahkemede de onaylandı.
Mahkemede onaylandı. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olmak partinin üst yöneticilerine ya da partinin kurumsal kimliğine basın yoluyla açık ortamlarda hakaret etmeyi gerektirmez. Diğer belediye başkanlarıyla ilgili en ufak bir problem olduğu kanısında değilim. Üstelik Özlem Çerçioğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sosyal Demokrat Belediyelerinin koordinasyon merkezi olan SODEMBEK'in de yönetim kurulu üyesi. Yani en sonunda biz Aydın'da ne zaman 20 Mayıs tarihinde Ege Belediyeler Birliği başkanlarıyla birlikte burada uzun erimli bir toplantı gerçekleştirmiştik. Rahmetli Ferdi Zeyrek'le birlikte katıldığımız ve 8 belediye başkanı benim de katıldığım bir toplantı gerçekleştirildi. Özlem Hanım o toplantıya ev sahipliği yaparak bu birlikteliğin daha da güçlenmesi konusunda bir katkı yapacağını söylemişti. Sonrasında her şey zaten Haziran ayının başından itibaren bozulmaya başladı. Haziran'ın ortasından sonra farklı duyumlar almaya başladık. Dönem dönem bunları biz de sorguladığımızda en ufak bir şey olmadığını söyledi. Zaten geçtiğimiz hafta basın bildirisi yayınladılar. Bu tür istifalarla ilgili yapılan yayınların doğru olmadığını belirttiler. Biz her zaman belediye başkanlarımızın son noktada yaptığı açıklamalara güvenmek ve ona inanmak durumundayız. Son bir soru alalım arkadaşlar.
Başkanım, ben sorabilir miyim?
Erdal Aydın, TV'den televizyonu.
Ben
Aydın'da Özlem Hanım'ın suç işlediği yerel basında, ulusal basında yıllardır, yıllardır işleniyor.
Yani genel merkez buna neden duyarsız kaldı bugüne kadar? Bundan sonra da bu manzara kendisini kurtaracak mı?
Şöyle söyleyeyim değerli arkadaşlar, biz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki tüm belediye başkanlarımızın yargıdan muaf olmadığını, yargılanmaktan muaf olmadığını belirtiyoruz. Herkes yargılanabilir ama bizim buradaki iddiamız savcılık makamının ortaya koyduğu iddiaların tutuksuz yargılanmak üzerinde. Bir soruşturma açılabilir, bu soruşturma iddianameye dönüşebilir, davaya dönüşebilir. Bu davalarda belediye başkanları tıpkı AKP'li, MHP'li diğer belediye başkanlarında uygulandığı gibi ya İçişleri Bakanlığı tarafından izin alınarak soruşturma yapılır ya da dönem sonuna bırakılır ya da tutuksuz yargılanır. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle ilgili yapılan uygulama esas olarak doğrudan sabah alaca şafak karanlığında gözaltına alınmak, bekleme süresi dediğimiz 96 saatin sonunda mahkemeye sevk, 5. günde mahkeme huzuruna çıkıp 5. günün sonunda da tutuklanmayla yol açan, sonrasında da aylarca iddianameyi yazmak için delil oluşturulmaya çalışılan bir takım sahte tanıklarla, sahte belgelerle ya da iftiraya zorlanmış olan bir takım iş adamlarının üzerinden yürütülen bir süreç. Burada Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili durum belli ki artık yeni bir evreye geçtik. AK Parti kendisine katılacak olan belediye başkanları ile ilgili tıpkı Gaziantep Şehit Kamil Belediyesi'nde olduğu gibi, yani bir belediye ile ilgili iddia ortaya çıktığında ya bize katıl ya da tutuklan biçimindeki yeni bir süreçle karşı karşıyayız. Bunu belirtmek istiyorum.
Ben bir şey sorabilir miyim başkanım?
Gazeteci misiniz?
Evet, Ege Zirve Gazetesi, Zeynep Tunç adım.
Buyurun.
Geçtiğimiz günlerde Özlem Çerçioğlu'nun yargılandığı davalarda haberleri de izlediğiniz kadarıyla hepimiz biliyoruz. Bir tehdit konusu ortalıkta dönüyor. Özlem Çerçioğlu'nun şu anda ya AK Parti'ye geçersen ya da hapse gidersin gibi bir tehditle karşı karşıya kaldığı söyleniyor. Bu konuda size bir bilgi geldi mi acaba?
Yani AK Parti'nin genel yaklaşımının bu olduğu çok açık. Yani bundan sonra yeni bir evre önümüzdeki süreçte karşımıza çıkacak. Ben çok ayrıntısına, dosya ayrıntısına girmek durumunda değilim. Ama şunu belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Aydın Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesidir. Burada Cumhuriyet Halk Partisi örgütü kızgındır. Bir kısmı da kırgındır. Ama dimdik ayaktadır. Önümüzdeki dönem göreceksiniz. Bu yanlışın altında olanlar kendileri çocuklarının bile yüzüne bakamayacak bir biçimiyle siyasetlerini sonlandıracaklardır.
Özlem Çerçioğlu.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar teşekkürler.
Teşekkür ederim.